Stop Press YouTube kanalında bir Small Ball'a daha hoş geldiniz. Sevgili Uğur Pala ile birlikte NBA gündemini değerlendirdiğimiz programımızda bu hafta özellikle Alperen'in All-Star haftasında yer alacak olması, temsilcilerimiz ve bu haftanın sonuna doğru kızışan, hatta son birkaç günü artık sayılır, kızışan takas gündemine de bakış atıyor olacağız. Uğur hoş geldin.
Hoş bulduk Gökhan'cığım. Selamlar, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim, teşekkürler. İstersen hemen hızlı sıcak gündem. Alperen'in All-Star hafta sonunda Rising All-Star maçında yer almasını nasıl yorumlamalıyız?
Ya zaten listelerde o sakatlanan kadar olan süreçte ilk 10 çaylak arasında sürekli kendine yer ve yol buluyordu. Hatta 7. sıraya kadar çıktığını hatırlıyorum. Bir ara oynadığı dönemde Ömer Faruk Yurtseven de ilk 10 içine kendisini atabilmişti. O yüzden kıymetli ama asıl fark yaratan şu: Alperen biraz highlight oyuncusu. Yani o no look pasları, bazı işte çekiç smaçları, çevikli, işte Houston Rockets'ın ona verdiği önem ki son geçen hafta yanılmıyorsam Hakeem Olajuwon'la birlikte bir video paylaştı Houston. Onun birlikte çalışması, işte sırtı dönük o hareketleri birbirlerine gösteriyordu ki burada Hakeem Olajuwon'un verdiği demeç şu bakımdan önemli olacak Uğur. En çok neyinden etkilendiniz dediğinde, evet ayakları çabuk, günümüz NBA'inde dışarıdan da oynaması lazım gibi ufak tefek kıyaslamalar haricinde ısınmada ona baktığımda ne kadar esnek olduğunu gördüm. Hatta çaktırmadan da fotoğrafını çektim dedi. Bilmiyorum, sen Alperen'in bu yönü hakkında bilgiye sahip miydin? Çünkü bu açıklama beni biraz şaşırttı açıkçası.
Alperen'in gelişimiyle ilgili yazılar okuduğumda buna rastlamıştım sevgili Gökhan. Alperen'in Bandırma'daki koçu galiba. Onunla ilgili demeç verdiğinde ben Alperen'i Beşiktaş'ta oynarken izlediğim Alperen'le ilk başlarda özellikle antrenörünün tarif ettiği Alperen farklı Alperenler gibi geliyordu. Fakat giderek antrenörünün tariflediği oyuncuya doğru Alperen evrildi. İşte NBA'de çok güzel bir lotarya seçimiyle NBA'ye girdi. Sezona bence hiç de fena olmayan bir başlangıç yaptı. Oynaması çok zor bir takımda, yani bir uzun oyuncu olmanın çok zor olduğu bir takımda fena iş çıkarmadı süre aldı, görev aldı süre boyunca. Alperen'in <clears throat> Houston Rockets'ın alabilmek için, draft edebilmek için fedakarlık yaptığını da biliyoruz. Yani Houston Rockets bazen şey görüyorum, hani Alperen'in süreleri az olduğunda hani Houston Rockets'a tepki olduğunu görüyorum ama Houston sonuçta antrenörle o anda kulübün GM'inin veya başkanının vizyonu da uymayabilir birbirine. Koç Silas bence biraz koltuğunu kurtarmak için biraz daha garanti oyuncularla oynamaya çalışırken işte Alperen burada biraz hafif sakatlığı da NBA bazı konularda uyum sağlama zorluğuyla biraz süreleri düşmüştü. Fakat yani tabii Olajuwon'la beraber çalışıyor olması bile bu elbette bir PR hamlesi ayrıca. Olajuwon bir Houston Rockets efsanesi fakat Hani yani şimdi Olajuwon'la çalışmak da gerçekten öyle bir şey ki Gökhan. Yani olağanüstü bir oyuncuydu. Bilmiyorum bizi izleyen arkadaşım hatırlayabilecek mi ama yani özellikle ayak koordinasyonu, ayak hareketleri bir pivotta ne olmalı? Yani böyle hani mesela teniste oyunculara böyle bazen işte ne yapması gerekirken Federer videoları seyrettiler ama Federer'in o videosunu da yapamayacağını da bilir oyuncular. Yani aslında çok da doğru örnek değildir. İnanılmaz bir yetenek. Hani basketbolda bunu bir uzun oyuncu için Olajuwon da söyleyebiliriz. Mesela Shaquille O'Neal da çok değerli bir uzun ama farklı tip oyuncular. Olajuwon gerçekten inanılmaz bir fundamental, inanılmaz bir teknik. Onun Alperen'le ilgili söylediği şeyleri dikkate almalıyız. Yani sonuçta o Alperen'le ilgili bir tespit yapmışsa elbette burada kendi kulübün oyuncusunu övme politikası da var ama bence bunu değerli bir durum. Yani Houston Rockets'ın burada Alperen için uzun vadeli bir yatırım yaptığını, Alperen'e değer atfettiğini ve Alperen'in gelişimini ne kadar önemsediklerini bence göstermiş oldular. Fakat Coach Silas'ın verdiği sürelere bakıyoruz işte 12 dakika, 14 dakika. Yani San Antonio deplasmanında fena iş çıkarmadı, bir 18 sayılık bir performansı oldu. Onun dışında Alperen'in hani hem şut sokmakta hem sahada kalmakta biraz zorlandığını görüyoruz. Savunmada zorlandığını görüyoruz. Fakat ne olursa olsun Rising Stars maçında yer alacak olması bir moraldir. Orada çok değerli oyuncularla hani All-Star hafta sonunda birçok değerli yıldızla zaman geçirecek. Cedi bu maçta oynadığında Cedi'nin de performansını daha sonrasında olumlu yansımıştı All-Star'dan sonra. Açıkçası böyle bir beklentim var. Yine de işte biraz o formatlara da artık 4 takıma falan bölünüyormuş. Yani skandal bir şey yapmışlar yerine gerçekten. NBA All-Star hafta sonu da giderek daha büyük skandal teşkil etmeye devam ediyor yani. Bilmiyorum Gökhan'cığım bu işin sonu nereye varacak?
Evet, dakikaları çok artmadı ama rotasyondaki yeri değişti. Koç Stephen Silas da buna değinmişti. Özellikle Golden State üst üste Golden State Cleveland son olarak da San Antonio Spurs maçıyla birlikte daha çok Christian Wood'la yan yana kullanmaya başladı ki bunun daha iyi bir rotasyon olduğunun yeni farkına varılması Houston taraftarından tepki çekti diyebilirim. Bunun şimdi farkına varıyoruz. Zaten Alperen'le oynamamız lazım. Hatta dün bir forum yazışmasında görmüştüm. Yani artık Christian Wood'u takaslamamız gerekiyor ki artık Alperen ve Green'le birlikte daha çok oynayalım. Çünkü birlikte de oynatmıyorlar. Aslında bu takımın ekseninde olacak iki oyuncu birbiriyle çok az süre buldu. O bakımdan ben büyük problem görüyorum. Gordon ayrılacak, Christian Wood ayrılacak gibi duruyor. Ondan sonra Alper'in performansı senin de söylediğin gibi All-Star hafta sonundan sonra daha yukarı gider gibi gözüküyor ki Cedi'ye karşı oynadığı iyi oyundan sonra da seviyesini bir tık daha yükselttiğini görmüştük ki eskiden denemediği çekiç smaçlarını daha çok vurmaya başladığını görüyoruz. Ki Evan Mobley'nin üstünden veya yanından elini değiştirerek vurduğu smaç çok iyiydi. Önemli olan smaç vurması değil. Bu bize vücut dili olarak şunu anlatıyor sevgili Uğur.
Alperen potaya giderken çok fazla fake'li oynamak zorunda hissediyordu kendini. Evet, bir noktadan sonra NBA uzunlarına karşı bunu yedirebiliyorsunuz, zıplamayı ve blok vurmayı çok sevdikleri için. Alperen oralardan çok ekmek yedi. Fakat seni izledikçe, seni scout ettikçe artık o fake'leri yememeye başladıklarını gördük biz rakiplerin. Böyle olunca Alperen ne yaptı? Asist sayısını biraz yukarı çıkarttı. Farklı asistler, işte dışa oyuncu bulmalar, içeriye kat eden kısayı bulmalar gibi farklı bir yönteme gitmişti. Ama oradaki pas atışları da kapanınca bu sefer hop Alperen patlayıcı olarak bu sefer potaya gitmeye başladı. Daha çok smaç vurduğunu, daha çok orada gücünü göstermeye başladığını görüyoruz. Bu neden önemli? Her şeye bir çözüm buluyor olduğunu görmek aslında Alperen'in tavanının da nereye doğru evrileceğini bize gösteriyor. Senin de söylediğin gibi All-Star hafta sonundan sonra ben Alperen'den daha büyük bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Umarım da öyle olur.
Houston Rockets'ın özellikle Eric Gordon gibi birçok takıma, hani mesela Phoenix Suns'ın adı geçiyor mesela. Şampiyonluk için çok değerli bir ekleme olur. Phoenix Suns gibi bir takım. Gerçi Eric Gordon'ın yani şampiyonluk hedefleyen takımlar için özellikle çok doğru bir parça. Gerçekten çok değerli bir kanat oyuncusu. Hala içeriden dışarıdan bitirebilen, yüzdeli oynayabilen, ortalama üzeri bir savunmacı. Ball handler olarak fena iş çıkarmaz. Yani topu verdiğinizde topu geri alabileceğiniz, asist olarak da oyuna az çok katkı verebilecek bir oyuncu. Rebound'a destek veren bir oyuncu. Biraz Houston Rockets'ın ben Theis da bu arada takas olabilir. Theis da ayrılabilir. Christian Wood'la beraber oynadığı süreler artarsa, yani Christian Wood gitmez gibi düşünüyorum ama çünkü çok ciddi bir kontratı var. Ona takımların alabilmesi için, yani Christian Wood için en az 1-2 tane birinci tur draft hakkı vermek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü çok değerli bir oyuncu. Houston Rockets bunu ister. Houston Rockets bu draft haklarını ister ama yani şu anda sezon ortasında böyle bir takası yapmak veya düşünüyorum sign and trade alabilecek bir takım var mı? Yani gerçekten çok zor yani. Biraz Christian Wood'un takasını biraz zor görüyorum.
Böyle olabilir. Uğur. Şey olabilir. Üçlü takasla atıyorum Brooklyn eğer James Harden'dan çıkarsa Philadelphia'yla orada üçlü takasla Brooklyn'e kayabilir. Çünkü James Harden'dan çıkan kontrattan sonra belki Christian Wood'u da karşılayabilirler.
Ama
Çünkü uzun ihtiyacı var orada Brooklyn'in.
öyle ama yani James Harden'dan çıktıklarında da takıma sevgili Gökhan, Ben Simmons'ın gelmesi konuşuluyor. Ben Simmons'ın kontratı Harden'ınkiyle hemen hemen aynı. Christian Wood'un da yanlış bilmiyorsam yıllık 18 milyon dolarlık bir kontratı var. Ya kolay değil hani, evet isterler. Christian Wood çok istenecektir yani birçok takıma katkı verecek bir oyuncu. Ben biraz daha kalmasını muhtemel görüyorum. Kaldığı durumda beraber oynadıkları süreler. Ayrılırsa zaten Alperen'in daha özgür bir alan olacaktır. Houston daha kötüye gidecektir ama Alperen için süreleri artacaktır.
Ben bu süre zarfında Alperen'in katkı verebileceğini düşünüyorum. Yani San Antonio maçında mesela güzel bir iş çıkardı. Alperen süre aldığında, gerçekten şans verildiğinde, hemen 1-2 olumsuz hareketinden sonra kenara alınmadığında, Alperen oyunda kaldığında hani böyle hemen düşmeyip oyun motivasyonu yüksek bir oyuncu gerçekten. Ya biraz da orada koçun da destek vermesi gerekiyordu oyuncusuna. Jalen Green de aynı şekilde şans bulmaya başladıkça performansları biraz daha arttığını görüyoruz giderek. İstersen buradan hemen Cedi'ye geçelim. Cedi'nin çok dalgalı performansları oldu. Önce harika bir Milwaukee maçı oynadı. Gerçekten Cleveland'ın yani Milwaukee gibi son şampiyonu ve Doğu'nun en iyi iki takımından, en iyi üç takımından birisini bu kadar net bir şekilde yendiği maçta özellikle ilk yarıda harika bir performans ortaya koydu. İkinci yarıda da fena, ikinci yarıda da savunmada katkı yaptı, top paylaşımına destek oldu. Yine fena değildi. 23 sayıyla bitirdi galiba maçı. Yani gerçekten beni çok mutlu etti. Yani ve böyle Milwaukee'nin tüm savunma ritmini bozduğunu gördük. Yani bir türlü Cedi'yi nasıl savunacağını bilemediler. Cedi'nin savunmacısını değiştirdiler. İşte arka arkaya yardımlar getirdiler ama bir türlü Cedi'nin şutlarına da drive'larına da çare bulamadılar. O maç ve Cedi'ye takım arkadaşlarının ne kadar destek verdiği, özellikle bench'teki arkadaşlarının Cedi her şut soktuğunda onu ne kadar sevdiğini, ne kadar desteklediğini gösterdiler. Ardından Cleveland'da biliyorsunuz ciddi sakatlıklar oldu sevgili Gökhan. Yani All-Star'da olmasını beklediğimiz yedek kadroyu seçilen Darius Garland'ın sezonun en değerli oyuncularından bir tanesi şu ana kadar. Senin en çok gelişim gösteren oyuncu ödülüne de adaydı ki çok gayet makul bir iddia bu. Garland'ın yokluğunda direkt ball handler olarak oyun kurucu oynattılar Cedi'yi. Bir Pelicans maçında bir 12 asist performansını gördük. Ben maçı seyrettim. Gerçekten uzunları besledi. Kısaları dışarıda şut attırdı. Arada kendisi 7 sayıda sıkıştırmaya başladı ama hani şey gördük. Potaya bakmadan sadece hani antrenörü belli ki ondan, Bickerstaff ondan belli ki sadece oyunu yönlendirmesini istemiş. Cedi ile ilgili sevdiğim konu bu. Cedi'den gerçekten ne isterseniz, Cedi'nin koçu Cedi'den ne isterse Cedi bunu verebilecek tipte bir oyuncu. Hani bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Böyle de sana burada pası atayım. Tabii Cedi'nin daha sonraki maçlarda biraz daha performansı düştü. Hem sayı olarak, asist olarak da bir türlü rolünü bulamadı. Daha sonra tekrar şutör olarak tekrar eski pozisyonda 6. adama tekrar kullanıldı. İlk 5'te tekrar şutör olarak kullanıldı. Biraz Cedi'nin kafası karıştı.
Sevgili Uğur, şimdi hani Rubio sakatladıktan sonra yaptığımız iki yayın vardı. Benim beklediğim şeyler oldu. Bazı şeyler biraz eksik kaldı. Mesela Cedi'nin daha çok top yönlendireceğini düşünüyorduk. Bu yüzden sayılarının düşeceğini, artık kendisine uygun şut pozisyonu hazırlayan değil, kendisinin de kendi şutunu yaratmak zorunda kalacağı için Cedi'nin şut stili bu sene biraz değişti. Bilmiyorum sen de farkında mısın ki bu yaz çok çalıştı. Biraz daha hızlı, çabuk elden atıyor. O işte şut cebine yakın pas geldiğinde Daha hızlı bir şekilde çok da yükselmeden Cedi şut atıyor. Fakat bunun için ne lazım abi? Ya Ricky Rubio gibi bir organizatör ya da işte Darius Garland gibi bir oyuncuyla oynarken bütün gözler onun üstündeyken, çünkü Darius Garland'ın bir çekim etkisi oluyor.
Kevin Love'ın aynı şekilde sahadayken.
Aynen, çok iyi bir pas gelmese bile Cedi her zaman doğru yerde topla buluşabiliyor ya da kendisini bir şekilde şut pozisyonuna sokabiliyordu. Ama şimdi Cedi biraz kendisi kendi şutunu zorlamazsa ona bir şey yaratan yok. Biraz kendisi ekmeğini taştan çıkartacak. O yüzden problemler yaşayacağını tahmin ediyordum. Eğer buna da uyum sağlarsa Cedi, en azından bu düşen üçlük performansını tekrar %40'lar 42'ler seviyesine çekerse bu sefer Cedi için işte ya 7 milyon dolar yıllık kontrat Cedi'ye çok değil miden çok işte 10-12 milyon dolar kontrat alabilecek mi soruları üstüne gelir ki bu Cleveland nereye doğru gidecek çok merak ediyorum. Bazı açılardan çok sınırlı gözüküyor ama bazen de diyorsunuz ki bu takım yenmek çok zor. Ben biraz Fenerbahçe Beko'yu da ona benzetiyorum. Evet bazen yeniyorsunuz ama yenerken çok zor. O rutubet takım derler ya. Cleveland gerçekten rutubet bir takım.
Evet.
Yani Cleveland, Memphis bu takımları yenmek çok zor. Yani kafa olarak çok zor kopuyorlar maçtan. O yüzden burada da önemli bir rol olursa belki Cleveland'la birlikte bir yarı final, güzel bir oyun, iyi bir liderlik alırsa fark yaratabilir. Cedi'de bir de şöyle bir şey var sevgili Uğur. Cedi tecrübeli. Bu takımın en eskilerinden biri. Rakibiniz kim olursa olsun rakibin en iyi hücumcusunun karşısına Cedi çat koyabiliyorsunuz. Eşleşmeyeceklerdir ama Brooklyn'le Cleveland'a eşleşti diyelim. Niye eşleştirmeyecekler dediysem eşleştiler diyelim. Ya James Harden'ın karşısına Cedi'yi koyabilirsiniz abi. Ya Isaac Okoro da tabii ki seçenek ama şutu
En azından şöyle Gökhan, switch yaptıklarında hani tabii ki Okoro muhtemelen ana savunmacısı Okoro olur ama Cedi ile switch olduğunda, Cedi Harden'ın karşısına kaldığında bundan asla rahatsız olmaz.
tabii Cedi LeBron James'in karşısında da duruyor. Kevin Durant'e de karşı duruyor ki bir Kevin Durant eşleşmesini anlatıyordu ilk gittiği zaman.
Evet.
Ya Kevin Durant'e karşı işte bakıyorum beni verdiler savunmasına. Üçlükte gidiyorum, adam el üstüne atıyor. İçeri giriyor. Bana sadece demişler ki üçlük verme, orta mesafeden atsın.
Evet.
Ya adam atıyor, kenara bakıyorum. Kenardaki asistan koç diyormuş yapacak bir şey yok, oynamaya devam yani. Atıyor bu adam atıyor, yapacak bir şey yok.
Yani evet. NBA'ye girdiğinden beri Kevin Durant'ın savunmacıları hepsi birbirine bakıyor zaten. Yani Cedi'nin burada üzülmesini gerektirecek bir durum yok. Ben de hatırlıyorum, Amerikan Mutfağa katılmıştı. Çok keyifli bir röportajdı. Çok dediklerine kesinlikle katılıyorum. Bu arada hani Cleveland'da demişken gerçekten hiç düşmüyorlar oyundan. Bir Charlotte Hornets deplasmanında yani gerçekten böyle bir son periyotta Charlotte 16-17 sayıda geriden geldi. Yani Cleveland'da ciddi eksikleri de var biliyorsun.
Özellikle kısa kısa pozisyonda yani oyuncu yok yani. Ball handler tipinde oyuncu yok işte. Böyle sinekten yağ çıkarmaya çalışıyor koç yani. Enteresan enteresan oyunculardan katkı alıyorlar.
Ball handler Uğur, lafını bölüyorum. Sana bir soru sormak istiyorum. Bu ball handler rolü özellikle 2 günde bir, 3 günde bir olan maçlarda Cedi'yi çok yorduğu için mi sence şutu düşüyor? Yoksa benim söylediğim mi aklına yatıyor? Burada bir tartışalım istiyorum seninle.
Bence ikisinin de payı var Gökhan'cığım. İkisinin de payı var. Yani tek biri diğerinden daha etkili mi bilmiyorum ama ben biraz açıkçası Cedi şimdi bu sene çok iyi bir rol tanımıyla çok başarılı oldu. Sen özellikle çok güzel anlatmıştın. Yani onun 6. adam olarak oyuna girip özellikle Rubio ile ikisi 6. 7. adam olarak oyundayken ikisinin oyunda olduğu süre içerisinde Cedi'ne nasıl o şut cebinde doğru şekilde doğru zamanda onu topla buluşturması, ona o şut açısını yaratması, ritme sokması, birinci sokamadığında ikinci yapması için, oyuna dahil olması için elinden geldiğince gerekirse bir hücumda bir fast break'i, bir fast break'te garanti iki sayıyı almaktansa Cedi'nin 3 sayısını Cedi'nin oyuna girmesi için Rubio'nun buralarda fedakarlık yaptığını görüyorduk. Ama şimdi o gittikten sonra Cedi'nin böyle bir şansı kalmadı. Zaten o Rubio'nun gidişinden sonra takımda ciddi bir performans düşüşü olmadı. Ya ama biz şunu görüyoruz. Oyuncuların bireysel performanslarında Darius Garland'ın o sırada inanılmaz çıkışı biraz iyi tuttu. Ben Cedi'nin son dönemde bu sakatlıklarla biraz açıkçası performansında hem kafa karışıklığının biraz daha fazla rol oynadığını görüyorum yani. Bir öyle bir böyle bence Cedi'yi biraz yıprattı. Ben yine dediğim gibi yani Cedi'ye inanıyorum. Yani Cedi mutlaka bu 2-3 maçlık krizlerden çıkıp tekrardan bizi güzel bir iki gece içerisinde bize böyle 20 sayılık yine güzel yüzdeli yüzdeli dış şut soktuğu bir maç bize seyrettirecektir. İstersen buradan Furkan'a geçelim sevgili Gökhan. Sakatlığı vardı son dönemde. Philadelphia inanılmaz gidiyor.
Oynayamadı.
Evet, Embiid'in inanılmaz performansında hafif bir düşme oldu. Embiid yani bir takımı bir oyuncu ne kadar taşıyabilirse o seviyede olağanüstü derecede taşıyor gerçekten. Yani biraz daha erken başlasaydı muhtemelen MVP tartışmalarında Embiid'i daha sık görürdük. Yani Philadelphia ve Furkan'ın geleceğini açıkçası yapacağı takas belirleyecek. Hatta buradan da istersen takas gündemine geçelim. Furkan'la ilgili kısaca konuştuktan sonra, çünkü tüm NBA'yi sanki tıkayan olmayan o takas, Ben Simmons'ın takas edilmemesi herkesi böyle bir şey yıkılacak, domino etkisi olacak. Bir türlü olamıyor. Herkes birbirinin elini görmek istiyor. O Furkan'ın üzerinden istersen oraya geçelim.
Çünkü herkes Simmons'ın nereye gideceğini, nasıl bir takasla gideceğini, Simmons'ın değeri ne, biz oyuncumuzdan ne isteyelim'i kovalıyor.
Fakat şöyle bir durum var. Ben Furkan'ın ki okuduğumuz haberlere göre takaslanabileceğini düşünüyordum. Yani Philadelphia artık Furkan'dan çıkabilir diye düşünüyordum. Fakat gördük ki asıl çıkmak istedikleri kişi Tobias Harris'miş. Yani Ben Simmons'a bir şekilde ekleyip, bundle'layıp belki aynı takıma, belki farklı takımlara bilemiyorum.
Ama
Oradan Tobias Harris'in kontratından kurtulmak istediklerini görüyorum. Yani çünkü Cedi'nin kontratı Philadelphia'yı çok etkilemiyor olabilir. İstediği performansı vermesi de Furkan gibi bir oyuncu kenarda dursun.
Furkan'ın. Tabii.
Yani bazen maç kaptan clutch üçlüğünü bile çizebildiğiniz bir oyuncu kenarda dursun isteyebilirsiniz.
Evet.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ömer Faruk Yurtseven'le de sana şöyle bağlayayım. Evet, süre bulamıyor, dakika bulamıyor ama söylediğim gibi ligin sonuna doğru gene süre bulmaya başlayacağını düşünüyorum ben. Biraz daha işte oyuncuları dinlendirmeye doğru geçecektir. Çünkü Miami görünüşe göre Doğu'yu lider bitirecek takım olacak. O yüzden ben Ömer'in yavaş yavaş oyuncuların ana planda oynamaktan çok oyuncuları artık bir dinlendirme rolüne gideceğini düşünüyorum. Özellikle son 8-10 maç yeterli süre bulabileceğini, oradaki performansına göre de belki yeni bir takıma ya da kalıcı olarak Milwaukee'de bir kontrata ulaşacağını düşünüyorum.
Rotasyonu.
Sana şu takası söyleyeyim. Yavaş yavaş da programımızın sonuna gelelim. Bence önemli bir takas. O yüzden buna değinmek istedim. Ne diyorsun Norman Powell ve Robert Covington'ı çeken hırsız, en sevmediğim rakibim olan <laughs> Los Angeles Clippers hakkında? Şöyle söyleyelim. Norman Powell ve Robert Covington yerine verdiği oyuncular Eric Bledsoe, Justise Winslow ve Keon Johnson. Ya gerçekten gerçekten neredeyse hiç kullanmadıkları, kurtulmak istedikleri oyuncuları verip kendilerine çağ atlatacak oyuncuları kadrolarına kattılar. Zaten Portland, Damian Lillard ve CJ McCollum'un artık gitmeyeceği belli olan bir takımdı. O düzen ki ben yakında Jusuf Nurkic'in de bir tarafa doğru gideceğini artık tamamen resetleneceğini düşünüyorum Portland takımının. Ne diyorsun bu takasla ilgili? Ve genel bu takım nereye doğru gitti?
Yani
Onu şöyle ekleyeyim. Ben Lou Williams'ı hiç sevmem. Özellikle Koç David Blatt'in ayrılması, orada LeBron James arkadan kulis yaptığını düşündüğüm için hiç sevmem. Cleveland'ı şampiyon yapmıştır diye de hiçbir zaman düşünmedim. Orada biraz LeBron James ve Kyrie Irving'in ekmeğini yedi diye düşünmüştüm hep. Çizdiği setleri de hiç beğenmezdim ama
biraz haksızlık yaptığını düşünüyorum.
haksızlık yaptığımı evet, yani Clippers performansıyla, yani Kawhi yok, Paul George yok, takımda çok önemli oyuncular sakat, giden geri gelmez gibi bir durum varken İzlemesi en keyifli takımlardan biri oldular. Ritmi buldular. Bilmiyorum senin fikrin nedir? Bu takaslarla da birlikte eğer Paul George geri dönerse, ki Kawhi için de geri dönmeyecek gibi düşünüyorum ama umutla da yaşıyorum demişti. Bu oyuncular da geri dönerse birdenbire çok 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 farklı şeyler konuşur muyuz biz Clippers için?
Bu iki oyuncunun bir şekilde playoff'larda performans verdiğini düşünürsek eğer, yanlarında hani şöyle düşünelim. Sahada aynı anda Kawhi Leonard, Paul George ve Norman Powell'ın aynı anda bir sahada olduğunu görebiliriz. 2, 3 ve 4 numarayı 3 kombinleyerek tek uzunla beraber. Arkada da bir Reggie Jackson veya bir Reggie Jackson eklemesiyle yani şöyle çok vurucu bir hücum hattı görüyoruz. Veya Robert Covington'ın uzun olduğu, tek uzun olduğu Robert Covington'ın gerçekten zaten bu oyuncuların hepsi bireysel olarak da iyi savunmacılar. Hep savunmaya artı yazan oyuncular. Paul George'da, Kawhi Leonard'da ki Paul George ve Kawhi Leonard'ın biliyorsun süperstarla evrilmeden önce takımlarında ilk başta çok iyi savunma performanslarıyla evrilen oyunculardı. Onun ardından kişisel gelişimlerini, üzerlerine harika hücum yetenekleri ekleyerek böyle oldukları bu süperstar ve süperstar seviyesine çok yakın o bantta oyuncu seviyesine geldiler. Şöyle hakikaten ya çok çok iyi bir takas. Yani gördüğüm son zamanların en büyük hırsızlıklardan bir tanesi. Yani Clippers için çok çok iyi oldu. Gerçekten kullanmadıkları ve kullanmak istemeyecekleri. Yani Eric Bledsoe zaten aldılar, bir denediler şanslarını. Hani olmayacaklarını biliyoruz. Zaten kontratının da hani zaten bir şeyleri de yoktu. Normal sezonda kullanamayacaklarını bildikleri için bu oyuncuları çok fazla. Açıkçası onlara çok sıkıntıya girmediler. Ama iki tane çok önemli ekleme aldılar. Gerçekten Norman Powell benim çok beğendiğim bir kanat oyuncusu. Gerçekten çok iyi skorer. Mutlaka artı yazan bu oyuncu. Dışarıdan içeriden yüzdeli bitirebilen, içeriden spota iyi saplanabilen bu oyuncu. Çok ball handler olarak fena iş çıkarmaz. Topun dönmesine katkıda bulunur. Savunmada size eksi yazmaz. Covington da zaten ben onun bir sürede hedefsiz kaldığını görüyordum. Yani hedefe odaklanmış bir Covington bir takım için, iddialı takım için çok değerli bir parça. Ya Portland'ın artık sıfırlama zamanı geldi dediğin gibi. Portland'ın artık zaten sıfırlayacaklar.
Evet.
Yakında Nurkic de senin dediğin gibi Nurkic de gider. McCollum'la Lillard'ın da bakalım onların ikisiyle de zaten Lillard'ın şimdi ameliyat olacak. Belki gelecek seneki ne zaman döneceği henüz belli değil. Belki onu bir sene beklerler ama yani McCollum da muhtemelen takas olacaktı. Portland artık sıfırlama noktasına geldi. Yani normalde şey diyeceğim, bu oyuncular evet Portland'ın bir iddiası olmadığı için böyle bu oyuncuları kaybetmeleri, karşılığında çok da bir şey almamış olmaları çok da bir şey değil açıkçası. Ama bu oyuncular en azından iki tane iyi draft hakkı, yani en azından bir birinci tur draft hakkı alabilmeleri gerekirdi. Maalesef ekleyemediler birinci tur draft hakkını. Bu bence yine de Portland franchise'ına eksi yazar sevgili Gökhan. Senin dediğin senaryo gerçeklik. Ben Tyronn Lue'yu sana göre daha çok beğenen birisiyim. Onun hani biz biraz da o dönem o şampiyonluk yaşadığında evet o LeBron'un çok dominant olduğu figür vardı da yani insanlar da gelişiyorlar sevgili Gökhan. Yani ben Zach Williams'ın da geliştirdiğini düşünüyorum kendisini. Tyronn Lue'nun da kendisini geliştirdiğini görüyorum. Bence Clippers iyi yönetilen bir franchise. Yıllardır koç tercihleri, oyuncu tercihleri hani doğru yönetilen, doğru oyuncu seçimleri yapan bir oyuncu ve şunu görüyoruz. Hedefsiz kaldıklarını düşündüğümüzde bile mutlaka mücadele ediyorlar. Yani Clippers'ı genelde en yıldız oyuncuları yokken bile yani biliyoruz ki Clippers o gece mücadele edecek. O gün hani bunu yapabilmesi her iki koçuyla da bundan önceki Halef Selef iki koçun da bunu başarması tabii oyuncuların da iyi iş ahlakı olduğunu gösterir. Ben Clippers benim çok sevdiğim bir şey haline geldi. Lakers'la Staples Center'daki maçlarının son 15 saniyelik sekansı da çok güzeldi. Lakers önce Anthony Davis'le öne geçtikten sonra son saniye basketiyle kazanmayı başardı Clippers. Staples Center bizimdir dedi. Ya bu tarz şeyler beni açıkçası çok mutlu ediyor.
Reggie Jackson. Reggie Jackson zaten tam bir clutch ya.
Gerçekten inanılmaz bir geri dönüş. İnanılmaz bir geri dönüş ama Reggie Jackson da geçen seneyle beraber yani artık çöp haline gelmişken takımlarını ya bir de biz deneyelim diye hiç umudu yokken öyle bir oyuncunun tekrardan böyle değerli bir parça olması.
Tam bir clutch.
Bakalım o iyi kontratı alabilecek mi? Çok merak ediyorum. Reggie Jackson da kontrat zamanı. O daha yüklü bir kontrat isteyecek. Bakalım olacak mı? All-Star'ı hafta sonunu, üçlükleri, smaçları bunları istersen sonraki programda konuşalım.
Tabii.
Bunu gelecek haftaya bırakalım.
Yani sonraki programda artık tamamen kesinleşmiş takasları ve All-Star hafta sonunu konuşacağız.
Evet.
Belki Dennis Schroeder, belki Domantas Sabonis, belki Damian Lillard, CJ McCollum, Ben Simmons, Tobias Harris gibi oyuncular farklı yerlerde olacak.
Son bir Gökhan'cığım hem haftanın sorusu da seyircilerimize de sormuş olalım. Seyircilerimiz Ben Simmons'ın hangi takıma gideceğini düşünüyorlar ve hangi takas senaryosuyla açıkçası Philadelphia veya onu alacak takımın daha iyiye gideceğini düşünüyor. Bize muhtemel kafalarındaki uygun takas senaryolarını ve Philadelphia'nın Ben Simmons'ın nereye gitmelerini uygun gördüklerini yazsınlar. Biz de bunları keyifle okuyalım, yanıtlayalım. Ben merakla bekliyorum seyircilerimizin yorumlarını. Çünkü çok fazla ihtimal var. Ama aslında sanki çok fazla ihtimal var ama sanki elini bozmaya yakın da bir Brooklyn var gibi görünüyor. Her ne kadar Kevin Durant ben Harden'ın kalmasını istiyorum dese de hiç belli olmaz diyorum ben son ana kadar. Yani Daryl Morey'nin olduğu bir yerde, yani Daryl Morey'nin olduğu bir yerde NBA'deki evet, evet.
Bu işler yalan işte Uğur. Yüzüne gülürler. Yüzüne gülürler. Bir anda seni paket ederler. <laughs> Burası NBA.
Evet, evet.
Evet, yavaş yavaş Small Ball'u da kapatalım. Stop Press YouTube kanalında Small Ball'un bir bölümünün daha sonuna geldik efendim. Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.